Su bölgesi. Linyite kadar şu linyit madenin içinden çıkan bir gölet suyu. Küçük bir alalım onu. Buradan döneriz.
Evet. Nasıl bir renk bu ya?
Bu renk buradan motopomplarla pompalanacak. Baraja gidecek. Şimdi şu gördüğün damar kömür damarı.
Şu altta.
Altta.
Evet.
Buradan ne kadar nereye gittiği belli değil. Yani ormana ne kadar gittiği, nereye. Çünkü düzgün sondaj da yapılmadı.
Evet, Çavdar Köyü'ne geldik. Çavdar Köyü'nün eski muhtarı İhsan Bey'le yan yanayız. Köyün kuzey doğu tarafındaki bulunduğumuz alana geldik. Burası eski bir maden işletmesi, daha doğrusu kömür, linyit işletmesi.
Hala çalışıyor.
Hala da çalışıyor. Ne zaman açılmıştı İhsan abi burası?
1979 yılında açıldı.
79'da açıldı.
79'dan beri küçük küçük çalışmalar yapılıyor. Kömür satışı yapılıyor buralarda.
Evet.
Başka ufak tefek ara sıra da kapatsalar da yeniden faaliyet hali.
Devam ediyor. Bu bölgede başka linyit ocaklarının açılması ile ilgili geçtiğimiz haftalarda bir süreç başladı. Belli yerler, sizin köyün arazileri kamulaştırıldı. Buraya yakın mı oralar?
Efendim şu gördüğünüz yerler 19 parsel bu acilen.
Arka taraflar mı?
Şu arka tarafı arıların olduğu yerden bu arka tarafı 19 tane 300 dönümüne yakın bir alan acilen Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle acilen kamulaştırmaya alındı. Biz de şaşırdık. Ya şimdi dedik ya bu Bu kadar nedir yani bu acelelik?
Bu aciliyet ne?
Ha işte bir de bunu yine de söyleyeceğiz. Bunun altında da devlet içme suyu amaçlı baraj yapıyor. Buralar kazılıyor.
Yani burada kömür madeninin olduğu yerin hemen alt tarafında, alt kotlarda Sarıçay Barajı yapılıyor.
Sarıçay Barajı yapılıyor. Ya enteresan tarafı orası. Evet. Bunun içinde de bu Demirtepe ile bu bölge arasında belgelenmiş toryum, uranyum yatakları var.
Evet.
Bir de göreceğiz biraz sonra kuvars ocakları var. Limit ayrıyetten de albit ocakları var. Ben şaşıyorum. Hem içme suyu amaçlı baraj yapıyorsun.
Evet. Hem de bu tür madenlere izin veriyorsun.
Böyle madenlere de izin veriyorsun ve bu barajı kirletmesi için onay veriyorsun. Hani affedersin devenin hesabı. Neremiz doğru?
Zaten bu bölgenin altındaki çok ciddi oranda uranyum, toryum madeni olduğu belli. 35-40 yıl önce bu bölgelerde, ki Kisir de buraya çok yakın, uranyum sondajları yapıldığına dair birçok aslında haber yaptık. Biz yayınlarda yaptık, programda yaptık. Şimdi bir de linyit madeni var. Linyit madeninin hemen arka tarafında görülen 19 parsel arazi de kamulaştırılarak onlar da bu madenin içine katılmak isteniyor.
Kazılacak.
Kazılacak. Linyiti görüyorsunuz buradan. Üstte toprak var, altta damar buradan belli oluyor. Bir de bu hemen alt tarafımızdaki bir su var. Tuhaf kirli bir yeşili var. Şimdi bu su muhtemelen yani kirli bir sudur. Yani kimyasal maddelerle, ağır metallerle kirlidir herhalde.
Göründüğü üzere şimdi bunun temizlenmen için bir var mı yani bir göz görüyorsa bunun temiz yanı gözüküyor mu? Bu da bu Sarıçay deresini yıllardır akıyor. 1979'dan bu yana akıyor bunlar böyle.
Bu dereye mi akıyor, Sarıçay'a mı gidiyor?
Sarıçay akıyor.
Ya işin tuhafı da yani hakikaten şimdi arka tarafta da bir su var. Bunlar bu maden işletmelerinin toprakta bıraktığı çukurların dolmasıyla oluşmuş. Yeraltı suyuyla birlikte, yağmur sularıyla birlikte ve yeraltı sularıyla karışarak bu göletler oluşmuş.
Yağmur sularıyla beraber.
Şimdi bu göletlerin son derece kirli olduğunu biz nereden biliyoruz? Kaz Dağları'nda yine orada da linyit madenlerinin terk ettiği buna benzer göletlerde yapılan araştırmalarda ki oralara asit gölleri deniyor İhsan abi. Bakteri düzeyinde bile canlı yaşamı yoktu. İşte görüyorsunuz bu göletlerde linyit.
Burada da yok, burada da yok canlı.
Burada da yok.
Ne kurbağa gözüküyor ne de şöyle bir yaşam izi gözüküyor.
Evet, evet.
Mümkünatı yok ya.
Evet.
Bir de şimdi dedim ya, bunu biz insanlara içireceğiz.
Zaten susuzluk önemli bir sorun, kuraklık önemli bir sorun. Didim'in, Söke'nin, Kuşadası'nın içme suyunu karşılaması planlanan bir baraja akan su. Ve o suyun hemen üst tarafında işletilen, 1979'dan beri işletilen bir kömür madeni, linyit madeni ve onun arka tepelerinde yine kömür madeni açılmak istenen araziler.
Açılacak olan.
Gerçekten çok garip.
Aynen öyle. Çok garip. Şu arı kovanların ilerisinden 9 tane parsel 1. ve 3. dereceden sit alanı. Eski bir kale kalıntıları var. Ve belgelenmiş 1. ve 3. dereceden sit alanı.
Onlar da şeye giriyor mu bu pars?
Aynen bu kamulaştırmanın içine alınmış.
Tamam. Nasıl alacaklar o sit alanı oradayken? Nasıl kömür madeni yapacaklar onlar?
Vallahi bilmiyorum, bunu imzalayanlar, yani bu belgeleri hazırlayanlar bilecek.
Bilmiyorum.
Biz nasıl oluyor da aldıklarını biz bilmiyoruz ama bizim bildiğimiz 19 parselin burada acilen kamulaştırılması. 9 tanesinde sit alanı. Lot olsaydı.
Var, bizim arabada var da. Bu çok çapraz.
Neyse fazla çekim yapmayacağız. Şey de ver.
Yok, bu tamam, bununla çekeceğiz zaten.
Delik geniş.
Keseceğim yani. Tık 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 tık. Burada balık var mı İhsan abi? Şeyde.
Burada yüzüyorlar ya çocuklar orada da. Balık yetişmiyor burada ya. Bu şey artık.
Evet. Nasıl yüzüyorlar? Çok kirli görünüyor ya.
Ama
Şimdi bunun arkası kömür ocağı değil mi İhsan abi?
bunun arkası kömür ocağı. Şuranın dediğim yer sit alanı. Bunun arkası da aynı. Öteki gibi burada da ocaklar.
Evet.
Google'dan bakarsan şeyde
Evet. Evet İhsan abi, Sarıçay'ın kenarına geldik. Buradan hani görünüyor mu kameradan bilmiyorum ama Sarıçay'ın rengi gerçekten sarıdan böyle koyu koyu kahverengi, hatta siyaha doğru gidiyor.
simsiyah.
Bu su nasıl içilecek ki? Bir de bu su niye bu kadar kirlendi abi?
Genelde bu limitin yüzüne yukarısı yine yukarıda limit var.
Yukarıdan lignit madeni var. Evet.
Bir kolu orada, bir kolu burada. Bu taraf 1979'larda 80'lerde çalışan bölgeleri. Ama şu dökülen de o zaman elek altı diye döktükleri her taşkın geldiğinde bu su, gördüğünüzün limitin bu pisli toprağı bu Sarıçay'dan denize kadar akıyor.
Şu gördüğünüz yamaçlardaki siyah akıntıları görüyorsunuzdur umarım.
Kamera alıyordur. Bunlar kömür tozları, kömür atıkları ve evet ve hemen bu dere yatağına dökülüyor.
Kömür atıkları. Dere yatağına döküldü.
Dere yatağından da dereye karışıyor.
Dereye karışıyor. Yağmur sularıyla da alttaki baraja gidecek.
Evet. Baraj buraya ne kadar uzaklıkta?
20 kilometre, 15-20 kilometre kuş uçumu
20 kilometre. Evet. Yani bu kömür madenlerinin ortasından geçiyor bu Sarıçay ve aşağıdaki Sarıçay Barajı'na gidiyor. Şimdi baraj yapımı devam ediyor. Hani su tutmadı ama tuttuğunda bu suyla dolacak.
bu suyu tutacak. Bir de dediğim gibi önce de konuştum. Demirtepe ile şu karşıda görünen Demirtepe ile bu Arap Su bölgesi, bu belgeli bu. Yani 1960'lardan beri bu sondaj yapılmış ve her 500'ün üzerinde kuyu tespiti var. 500'ün üzerinde de kuyu tespitiyle bu Demirtepe ile bu aradaki kuyu sayısı, her kuyudan da veri aldılar. Toryum, uranyum.
Evet.
Bir Google'ı açtığın zaman ne kadar mal vardığını yazıp veriyor. Ben ilkokulu mezunuyum, ben okudum.
Evet, evet. Ben de bu bölgede Çavdar'da uranyum sondajlarının, toryum sondajlarının yapıldığını dair birçok haber yaptım. Gerçekten bu bölgede sadece linyit madenleri değil, uranyum ve toryum madenciliği de yapılmak için kuyular açılmış, madencilik yapılmamış. Köprü başında bir deneme tesisi bir yıl kadar çalışmış ama bu bölgede de yine İngiliz ortaklı bir şirket sondajları yapmış, uranyumu tespit etmiş, rezervi tespit ediyor, bırakıyor.
Onları giderken de o kuyuları da göreceğiz. Onların da çekimlerini ben size göstereceğim ve kuyu tespitlerinde nasıl yaptıklarına da bir bir çalışmalarında bilgi vereceğim.
Şimdi benim bildiğim bu kuyular 30-40 yıl öncesine açılmış. Yeni yeni kuyular yapıldı mı?
Var, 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 var.
Yeniden de yapılıyor.
Bir iki yıl içerisinde 10.000 metre daha, 2 yıl içerisinde 10.000 metre. Yalnız her kuyu 400 metre derinliğinde kazılacak. 50 metre arayla tespiti yapıldı daha yeni.
Evet, evet. Peki, peki o tarafa doğru gidelim bakalım.
Gidelim.
Şimdi biraz önce bahsettiğimiz o uranyum sondaj kuyularından birisinin önündeyiz. Bu köyün
Tam Barası çıkışında kuzeyine denk geliyor.
bağrası çıkışında kuzeyine denk geliyor.
Çavdar'ın kuzeyi.
Bunlar yeni mi İhsan abi?
Bunlar daha 1-2 yıllık
Yani çünkü burada bu bölgede 30-40 yıllık daha önce yapılan sondajlar vardı.
çalışmalar var.
Şimdi bu kuyulardan kaç tane bölgede?
500'ün üstünde var bu.
500'ün üzerinde sondaj kuyusu var.
Evet. Son yapılan 10.000 metre. Ne yapar? 4'e 100 metre ile 10 kuyunun, 20 kuyunun üzerinde yeni kuyu var.
Evet.
Arada yeniden tespitleri.
Evet. Ama hani buradaki tenör, uranyum miktarı işte verimli mi verimsiz mi ona dair bir bilginiz yok herhalde.
Ben bir şöyle usul yolu bir son o mühendise sorduğumda kuyu başı Boş yok. 300 ile 900 arasında değer verdiğini söyledi. Bu kadar. Benim anlayacağım kadar da bu yeterliydi. Benim için de yeterliydi.
Evet. Şimdi bu bölgenin altındaki yeraltı suları ve üstten geçen yerüstü suları şu öbür taraftaki Sarıçay'a akıyor, bu taraftaki Kisir çayına akıyor.
Kisir çayına akıyor.
Ve hani bu bölgedeki suların içinde ne varsa bu iki çaya karışıyor.
Aynen doğru. Çünkü bir de şu var. Tüm köylerimizin içme suları bu dere kenarlarına çakılmış vaziyette. Bu kirlilikten her köy nasibini almakta.
Evet.
Hiçbir de ölçümü yapıldığını sanmıyorum. Zaten ölçümü yapılmış olsa bu kirlilik tespit edilir. Buradaki toryum, uranyumun kirliliğini de ölçerlerdi. O kadar.
Şimdi Kisir bölgesinde bizlerin yaptığı haberler, ya benim yaptığım haberler, benden sonra birçok gazeteci arkadaşım orada o bölgede haberler yaptı ki ilk haberleri de biz yaptık. İlk programda Çepeçevre Yaşam olarak o bölgede biz gerçekleştirdik. Bizimle birlikte giden 3 farklı bilim insanının o bölgede Osman Kuyusu mevkiinde ölçtüğü radyasyon oranı onların ifadeleriyle izin verilen limitlerin 500 katı, 450 katı yüksekliğinde idi. Daha sonra bu haberlerden sonra Greenpeace bölgeye gitti. Ölçümler yaptı ve onun raporunda bir buçuk sene sonra görebildik. Devlet sırrı gibi sakladı, açıklamadılar ilk önce. Ve orada da Kisir köyünün içme suyunda odaların içindeki radyasyon oranı ölçüğünde de çok yüksek oranda radyasyon kirliliği ve uranyum kirliliği tespit edildi. Doğal olarak hani burada yapılan sondajların ve aşağıda bulunan radyoaktif maddenin kirliliği hem içme sularına hem toprağa karıştığına dair raporlar var aslında.
Bunun bir top halinde bir maden değil ki bu. Toprakla karışan halde bu yağmur sularıyla bunun akmayacağı yakmayacak kesin yani.
Akacağı kesin yani.
Bir de dere yataklarından nereye gidiyor? Denize gidiyor. Neden dere yataklarının kenarlarına bu içme suları tesislerini kurduk ki buraların tespitini yapmadan bu işleri yaptık. Bir de biraz önce de anlattım işte Sarıçay Barajı.
Sarıçay Barajı'na gidecek bu sular ve oraya da karışacak.
Bunun arka tarafı, bu Demirtepe'nin arka tarafı tümünden Sarıçay Barajı'na dolduracak.
Evet, evet. Yani çok ciddi bir aslında halk sağlığı sorunu var. Bu bölgenin suları Sarıçay Barajı'nı dolduracak. Sarıçay Barajı'ndan da Didim'in, Kuşadası'nın, Söke'nin içme suyu sağlanacak. Ama şimdi burada hakikaten radyoaktif maddeler var. Ciddi bir sağlık sorunun olduğu radyoaktif maddelerin belli. Bu bile bile o su nasıl kullanılacak? Çok garip gerçekten.
Ben bazılarını sordum da bunun artmasını yaparız dediler. Var mı bir dünyada bir tek örneği bu uranyumun artması? Ben o kadar da okudum ama hiç.
Yani ben de bilmiyorum arıtma, uranyum, arsenik falan biliyorum ama
Ya şimdi Yani can kullanacak çocuklarımız, yaşlılarımız, insanlarımız. Nasıl bir yetkililer bunu düzgün tespitini yapmadan bunların altını imza atıp da birilerinin çıkarlarını, sadece çıkarlarını gözetmekle bu yaptıklarını ben akıl sırrı erdiremiyorum. Kendi kendimizi zehirliyoruz ve öldürüyoruz.
Evet.
Haberimiz yok.
Yani bu bölgede özellikle Aydın yöresinde son yıllarda kanser oranlarının arttığına dair iddialar var, araştırmalar var. Doktor Metin Aydın, Aydın Tabip Odası eski başkanlarından kendisinin bizzat yaptığı araştırmalar var. Türkiye ortalamaların bilmem kaç katı Aydın bölgesinde kanser oranı var diyor ve kanserden yatış oranlarında devlet hastanesi, diğer hastaneler Türkiye'nin çok çok üzerinde olduğunu tespit etmiş durumda.
Evet.
Ve bu tespitin sonucunda da ödüllendiriliyor biliyorsunuz. Aydın'dan Didim'e sürüldü.
Aynen öyle yaptılar.
Yani doğru söyleyeni biz <laughs> 9 köyden kovduk.
Aynen öyle yaptılar.
Evet.
Maalesef böyle.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Şu tepeden gelmişken tadını çıkar. Gördün gerisi.
Bura eskiden bir yol muydu?
Burada eski yol vardı. Bunlar yeni yapılmış.